Göttingen Üniversitesi'nden uluslararası bir araştırma ekibi, Türkiye'nin güneydoğusundan başlayarak kuzeybatı İran'a kadar uzanan 1500 kilometrelik dev bir yarık keşfetti. Bilim insanları, bu jeolojik oluşumun, Tetis Okyanusu'ndan kalan eski bir okyanusal levhanın kopması sonucu meydana geldiğini belirtiyor. Almanya merkezli Merkur tarafından duyurulan araştırmaya göre, Zagros Dağları'nın altında yer alan okyanusal levha, bölgedeki kara kütlesini aşağı çekerek büyük bir çöküntü oluşturuyor. Göttingen Üniversitesi'nden Doktor Renas Koşnav, bu levha, bölgeyi aşağı çekmeye devam ediyor. Ancak Türkiye'ye doğru bu hareket sığlaşıyor, bu da okyanusal levhanın koptuğunu ve yarığın yayılmaya devam ettiğini gösteriyor dedi. Bilim insanları, yarığın ilerleme sürecini takvimden kopan bir yaprak gibi tanımlıyor. Bu jeolojik hareketlilik yalnızca Türkiye'yi değil, İran ve Irak gibi komşu ülkeleri de doğrudan etkiliyor. Araştırmalar, Türkiye'nin altında büyüyen bu yarığın, milyonlarca yıl önce kapanan Tetis Okyanusu'nun kalıntılarından kaynaklandığını ortaya çıkardı. Okyanustan geriye kalan parçaların günümüzde Akdeniz, Karadeniz ve Hazar Denizi olarak varlığını sürdürdüğü ifade ediliyor. Doğu Türkiye'den Umman Körfezi'ne kadar uzanan Zagros Dağları, Afrika, Arap ve Hint levhalarının Avrasya levhası ile çarpışması sonucu oluştu. Bilim insanları, bu dağların derinliklerinde süregelen levha hareketlerinin depremleri tetikleyebileceği ve yeni maden yataklarının oluşumuna yol açabileceği konusunda uyarılarda bulunuyor. Türkiye'nin sık sık depremlerle sarsılması, bu tür jeolojik süreçlerin daha iyi anlaşılmasını zorunlu kılıyor. Göttingen Üniversitesi'nden yapılan açıklamaya göre, bu araştırma, bölgedeki deprem risklerinin daha sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesine yardımcı olabilir. Araştırmacılardan Profesör Jonas Clay, bu tür modeller, dünyanın kabuğunun nasıl çalıştığını anlamamıza yardımcı oluyor. Deprem risklerini tahmin etmek için bu bilgiler büyük önem taşıyor ifadelerini kullandı. Araştırmacılar, yer kabuğundaki bu hareketlerin maden yataklarının aranması, doğal kaynakların bulunması ve jeolojik risklerin yönetilmesi gibi konularda önemli bilgiler sunduğunu belirtti. Ayrıca, Türkiye'nin bu hareketlilik nedeniyle gelecekte de dikkatle incelenmesi gerektiği aktarıldı. Yer bilimci Profesör Naci Görür de geçtiğimiz günlerde Bitlis-Zagros fay hattına dikkat çekerek bölgenin yüksek deprem riski taşıdığını belirtmişti. Diyarbakır'da düzenlenen Deprem Dirençli Kentler Sempozyumunda konuşan Görür, bu bölgelerde büyük depremlerin meydana gelme olasılığı yüksek. Kentlerin deprem dirençli hale getirilmesi şart demişti.